Grubu adına Konya Milletvekili Sayın Abdüllatif Şener. Buyurun Sayın Şener.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi adına heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Şöyle bir hafızalarımızı yenileyecek olursak, şunu söyleyebiliriz. 20 yıldır ayyuka çıkmış ve kesin görüntüler veren onca olay meydana gelmiş iken, bu iktidar ne başbakanını, ne bakanlarını, ne bürokratlarını, ne de görevden aldığı halde Büyükşehir Belediye başkanlarını yolsuzluk iddialarıyla yargıya sevk etmemiştir. Meclisteki hiçbir soruşturma önergesinde sonlandırmamıştır ve hep engel olmuştur. Yani hırsız bizdense, yolsuzluk yapan bizdense biz onu korumaya alırız mantığını içeren böyle bir davranış biçimini Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar hiçbir hükümetin sergilediğini ben görmedim, duymadım. Yolsuzluk yapan kim olursa olsun, yolsuzluk nerede varsa oraya gerekli hukuki işlemleri yapmak, meclis soruşturmalarını sonuçlandırmak sadece muhalefetin görevi değil, muhalefetten daha çok da iktidarın görevidir. Ama öyle bir mantık var ki hiçbir soruşturmayı görmüyoruz, hiçbir sonuç ortaya çıkmıyor. Değerli arkadaşlar, bu yaklaşım tarzı yanlıştır. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Erdoğan'a yakın vakıflar, Erdoğan ailesine yakın, onun işbirliği içerisinde olduğu, ilişkide olduğu vakıflarla ilgili öteden beri ortaya çıkmış pek çok hadise var. Bunların bir araştırma önergesiyle meclis gündemine getirilmesi, komisyon kurulması ve araştırılmasını istiyoruz. Bundan daha doğal ne olabilir? Ama maalesef iktidar buna yakın durmuyor. Bakın 2012 yılını hatırlıyorum. Başbakan 3 günlük yorucu Çin gezisinden sonra geliyor. 8 saatlik uçak yolculuğundan sonra hemen ertesi gün gece 03.00'da özel uçağıyla Suudi Arabistan'a, Riyad'a gidiyor.
Ne hikmetse kral çölün ortasında yazlığında bulunuyormuş. Kralla görüşebilmek için helikopterle çölün ortasındaki yazlığa gidiyor. 2 saat görüşüyor ve dönerken kum fırtınası çıktığı için saatlerce Riyad'a ulaşabilmek için karayolundan geliyor. Ve ertesi gün yani 8.30 civarında özel uçağıyla Türkiye'ye geliyor. Ve 2 hafta sonra bir bakıyoruz ki işte vakıflarla bağlantılı aile efradından birinin hesabına kralın sözleşme dairesinden 99.999.990 dolar para havale ediliyor. Bir süre sonra da bu vakıflardan birine yatırılıyor. Bir ay sonra da bakıyoruz ki 50 milyon doları tekrar diğer yerlere gidiyor. Buna benzer onlarca olay var, onlarca hadise var. Bu parayı kral niye gönderir? Niye gönderir bir vakfa? Ama biliyoruz ki bu kral öldüğü zaman mevcut hükümet yas ilan etti. Türk bayraklarını yarıya indirdi. Daha sonra gelen kral döneminde İslam ordusu diye bir ordu kurdu, göstermelik. Suud ordusunun öncülüğünde ve Suud kralının huzurundan Suud ordusu önde, Türk askeri arkada Türk bayraklarıyla resmi geçit yaptı. Değerli arkadaşlar, bu Türkiye'nin onuruna yakışacak davranışlar değildir. Veya ABD'de hapiste bulunurken Reza Zarrab 18 Mayıs 2016 tarihinde kefalet teklifi veriyor. 176 sayfalık ek belgeler sunuyor. Ne kadar hayır sahibi olduğunu anlatıyor ve bu hayır sahipleri listesinde yine aileye yakın bir STK var ve buna toplam değişik tarihlerde 4.650.000 lira bağışta bulunduğunu ABD'de söylüyor. Buradaki ilgili kuruluşun sitesine giriyorsunuz, bakıyorsunuz bu hayırsever,
Buyurun.
ama maalesef bu hayırseverlerimiz bölümünde Reza Zarrab yok. Arkadaşlar, vakıf böyle olmaz. Cebinizden parayı koyarsınız, bir hayır işine vakfedersiniz, oradan harcarsınız. Ama Sayın Erdoğan'ın yakınlarının, ailesinin oluşturduğu vakıfların tamamında koyulan işe yarar bir para yoktur. Vakfı kuruyor, devletin menkulü, gayrimenkulü, yurt dışından gelen paralar, içeriden gelen paralar, rüşvet parası mıdır, ne parasıdır belli değil. Vakfa giriyor, bu da yetmiyor. Sonra bir bakıyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri'nde Türken diye bir başka vakıf kurmuşlar. 10 milyonlarca dolar buradaki vakıflardan oraya gidiyor. Şimdi ben soruyorum. Biz kaçmayız diyorsunuz. Kaçmıyorsanız şeffaf olun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği önergenin gündeme alınmasını sağlayın. Biz buradayız, kaçmıyoruz.